Evet değerli hocam, İscehisar'da yapımına başlanılan Erkek Kur'an-ı Kerim Hafızlık Kur'an kursu çalışmaları başlamış gördüğümüz kadarıyla. Biraz bilgi alabilir miyiz? Vatandaşlarımız da merak ediyor. Hem en azından yardım kampanyalarında buradan başlatmış oluruz sizlerin sayesinde.
Evet, malum olduğu üzere yaklaşık bir yıldır yatılı Kur'an kursunu kazandıralım diye bir yıldır uğraşıyoruz. Gerekli prosedür işlemleri hallettik hamdolsun. Bu safhaya getirdik. Projelerimiz hazır. Projemiz yaklaşık 800 metrekare üzerinde oturuyor.
4 katlı olacak inşallah. 3500 metreye yakın bir kapalı alana sahip olacak Kur'an kursumuz. İçerisinde 100 hafızımız yatılı olarak kalabilecek. Her türlü imkan hafızlarımız için içerisinde bulunacak. İnternet salonundan, spor salonuna, konferans salonuna kadar yemekhanesi, kesimhanesi, her türlü bir Kur'an kursunun ihtiyacı olan her şey düşünülmüş. Mevzuatlarımıza uygun bir şekilde planlanmış, projelenmiş bir şekilde inşallah yapıldı. Ve inşaat safhasına geldik. İnşallah hayırsever kardeşlerimiz tarafından, iş adamlarımız tarafından inşaatımıza başlanıldı. Bazı iş adamlarımız destek vererek şu anda başlamış bulunmaktayız. Ancak bu İscehisar'ımıza mal olacak büyük bir proje. İnşallah ikincisi Kız Kur'an kursumuzda yapacağız. Ancak şu anda hazır olan bu projemizin el birliğiyle yapılması gerekiyor. Bütün İscehisar halkımızın buna destek vermesi gerekiyor. Böyle birkaç kişinin yapabileceği küçük basit bir yer değil. İnşallah kıyamete kadar devam edecek. Kıyamete kadar buraya hizmet verecek. 24 saat burada Kur'an okunacak. İscehisar'ımıza bereket sağlayacak. Bütün geçmişlerimizin ruhuna hitap edecek inşallah. Kur'anlar okunacak burada. Ölmez, bitmez, kıyamete kadar devam edecek büyük bir hayır kapısı. Bütün gönlü zengin, kendi zengin, bütün iş adamlarımızdan, bütün hayırsever halkımızdan buraya desteklerini bekliyoruz inşallah. Bir malum bir dernek kurmuştuk. Derneğimizin genişlettik. Yeni bir başkan seçildi. Kendisi Hüseyin Karakuzu iş adamımız ve kendi ekibini oluşturacak. Hüseyin Karakuzu'nun eşliğinde, başkanlığında inşallah inşaatımız yürüyecek. Sizlerden bu konuda desteklerinizi bekliyoruz inşallah.